Çok değerli milletvekillerim, çevre illerden gelen çok kıymetli şube başkanlarımız, Mersin iş dünyamızın çok kıymetli oda, borsa, sivil toplum kuruluşları ve gönüllü kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkan ve temsilcileri, hepinizi şahsım ve yönetim kurulum adına saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Sözlerime başlamadan MÜSİAD Mersin Şubemizin yirmi birinci Genel Kurul Gala programına katılarak varlıklarınızla bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Genel kurulumuz vesilesiyle birlik ve beraberlik içerisinde bizleri bir araya getiren Yüce Rabbime hamd ediyorum. Mübarek üç ayların başlangıcı olan bugünün genel kurulumuza da denk gelmesi ayrı bir manevi huzur bizlere veriyor. İsveç'in Stockholm kentinde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan alçak saldırıyı lanetliyorum. Saf suresi sekizinci ayette Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi, isterler ki Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürüversinler. Ama inkarcılar hoşlanmasalar da Allah nurunu muhakkak tamamlayacaktır. Sayın Bakanım, değerli hazirun, dünya son yıllarda onarılması zor yaralar almış, pandemi, ekonomik çıkmazlar, faiz enflasyon sarmalı dünyanın en güçlüleri dediğimiz ülkeleri bile zor durumda bırakmıştır. Geldiğimiz son noktada yaşanan enerji krizleri nedeniyle dünya yönünü doğuya dönmek zorunda kalmıştır. Ayrıca Rusya-Ukrayna savaşı lojistik zincirlerinin kırılmasıyla sıkıntı yaşayan gıda sektöründe daha zor duruma sokmuş birçok ülke açlık ve pahalılıkla mücadele etmiştir. Kısacası tüm dünyada ekonomiden sosyal yaşama, dış politikadan güvenliğe kadar her alanda olağan dışı gelişmeler yaşanmaktadır. Bu çerçevede Türkiye olarak sürekli üretimi desteklemiş, artan iç ve dış taleplerle her ne kadar enflasyon bizim ülkemizde de sorun olmuşsa da desteklenen yatırımlarla istihdam artırılmış ve çalışma arkadaşlarımızın durumunda düzenlemelere gidilmiş, toplumsal refah çalışmaları dünyaya nazaran belli bir standartta tutulmaya çalışılmıştır. Dış politikada Sayın Devlet Başkanımızın izlediği denge siyasetiyle savaşı körükleyerek krizlerin daha da derinleşmesini isteyenlerin aksine tüm insanlığın faydasına çalışılmış, enerji ve gıda krizlerinin aşılamaz boyutlarının önüne geçilmiştir.
Muhterem Genel Başkanım, çok kıymetli misafirler. İlk günlerini yaşadığımız iki bin yirmi üç, devletimiz için de milletimiz için de çok büyük bir önem arz etmektedir. Türkiye ekonomi modeliyle yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı temeli atılan milli ekonomi ve kalkınma politikalarının sonuçlarını hep birlikte hissetmeye başladık. iki bin yirmi iki yılı için açıklanan iki yüz elli, iki yüz elli dört milyar dolar ihracat rakamıyla yeni bir rekora imza atılmıştır. Yine geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan K G F destek paketiyle yatırımcılarımızın ve iş dünyamızın, iş dünyamıza büyük bir destek sağlanmıştır. Bunun yanında paketle birlikte açıklanan kontrol mekanizması aslında tüm kesimlerce beklenen ve olumlu karşılanan bir gelişme olmuştur. Muhterem Genel Başkanım, bugün sizleri Akdeniz'in ve Türkiye'nin incisi Mersin'de ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yeşiliyle, mavisiyle, coğrafi avantajı, limanı, serbest bölgesi, gelişen organize sanayi bölgeleriyle ve geniş tarım alanlarıyla Mersin, yatırımcıların cazibe merkezi olduğunu her platformda bugüne kadar dile getirdik. Veriler de her zaman bu söylemlerimizi destekledi. Mersin ihracatı iki bin yirmi iki yılında yüzde kırk artış ile altı milyar doların üzerinde gerçekleşti. Yine Türkiye'nin ilk serbest bölgesi olan Mersin Serbest Bölgesi iki bin yirmi iki yılında yüzde yirmi artış ile dört milyar dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdi. Gayretleri ve dünyadaki tüm olumsuzluklara rağmen kararlı bir şekilde üretime, istihdama ve yatırıma devam eden tüm Mersin iş dünyamıza, çalışanlarımıza ve en büyük destekçimiz olan Sayın Devlet Başkanımıza huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Çok değerli misafirler, MÜSİAD camiasıyla tanışmamız genç MÜSİAD üyesi olarak adım attığımız iki bin yedi yılında olmuştu. MÜSİAD'lı abilerimizin tecrübelerini yüksek ahlak, ileri teknoloji anlayışıyla birleştirerek milli ve manevi değerler ışığında geleceğini geçmişten aldığı güç, gurur ve ilhamla şekillendiren toplumsal dayanışma ve paylaşma kültürüne sahip genç girişimcilerin temsilcisi olmayı öğrendik. Sonrasında MÜSİAD üyeliğimizle birçok görevlerde bulunduk. Burada ise MÜSİAD'ımızın olmazsa olmazı olan ilkelerinden hakkın ve hukukun, barışın ve güvenin, adaletin ve fırsat eşitliğinin, refahın ve mutluluğun sağlanması uğruna iyinin, doğrunun, faydalının, adil olanın ve hakkın hakimiyeti için var gücümüzle çalışmamız gerektiğini idrak ettik. Böylece yaşanabilir bir Türkiye ve yeni bir dünyanın korunmasında rol alacak yeni yüzyıl Türkiye'sinin hayaliyle Türkiye'nin kendi içinde bütün, bölgesinde etkin, dünyada saygın bir ülke oluşturma mücadelesinde katkıda bulunmak amacıyla çalışmalara gayret ettik. Nisan iki bin on sekiz yılında MÜSİAD Mersin bayrağını genel merkezimizin takdiri ve tensipleriyle devraldık. Göreve geldikten hemen sonra İlk olarak üyelerimizle bir araya geldik, onların görüş ve önerilerini not ettik. Çalışmalarımızın ve projelerimizin her zaman merkezinde her zaman MÜSİAD Mersin ailesi oldu ve bu aileye katkı sağlamak için çalıştık. Beş yıllık görev süremizin yaklaşık iki buçuk yılı pandemiyle sekteye uğrasa da on binlerce kişiye gönül sofralarını açtığımız iftar programlarımız, üyelerimizle yaptığımız istişare toplantıları, değişen politika ve desteklerin ilgili kurumlarca anlatıldığı toplantılar, dünyanın ve ülkemizin farklı yerlerinden gelen iki yüz yirmi Arap yatırımcıyla yaptığımız Arap yatırımcılarla istişare toplantımız, lojistik zirvemiz, kentimizde misafir ettiğimiz ve sektör ziyaretleri, ziyaretleri yaptığımız ticari ateşeler, satın alma heyetleri ve online olarak yapılan birçok çalışma ve toplantıya imza attık. Kıymetli misafirler, bizim için bir sevda türküsüdür MÜSİAD. Bitmeyen bir şiirdir. MÜSİAD, şahsi çıkarların gözetilmediği, kuruluş felsefesi gereği hizmet yarışının olduğu ve bu anlamda her zaman saygı görmüş ve her kesim tarafından önemsenmiş kutsal bir çatıdır. MÜSİAD üyelerinden aldığı güçle sahada aktif olan ve bu aktif ticari hayatın olumlu olumsuz bütün faktörlerini anında raporlayabilen, bu raporları yetkililerle paylaşan ve bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olacak çözümü arayan güzide bir derneğimizdir. Bizler de bu kutlu yürüyüşün bir parçası olmaktan, kentimize, ülkemize ve siz değerli iş insanlarımıza hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Hani diyor ya şair, aç kapıyı haber var ötenin ötesinden, dudaklarda şarkılar kurtuluş bestesinden. Biz geldik bilen bilsin, gönül gönül girilsin, insanlar devşirilsin sonsuzluk destesinden. İşte bizim de ötelerin ötesinden kurtuluş bestesi için bu çabamız, gayretimiz. Gönül gönül, nakış nakış tüm insanlık için bu çalışmalarımız. Çok kıymetli Genel Başkanım, bizler MÜSİAD'da bütün insanlığın kurtuluşu olmayan bir çözümün bizim de kurtuluşumuz olmayacağını, iktisadi arenada cihadın nasıl yapılabileceğini, liderliğin gönül işi olduğunu, MÜSİAD'ın emeklisinin olmayacağını, ancak rahmetlisinin olacağını, inancı ve ideali uğruna fedakarlık yapabilmeyi ve gerekirse bedel ödeyebilmeyi, helal kazancın ve hakça paylaşımın önemini, hiçbir zaman çoğunluktan ve güçlüden yana değil, kuvveti üstün tutan değil, hakkı üstün tutan olmayı öğrendik. Zayıf da olsa mazlumun yanında, güçlü de olsa zalimin karşısında durabilmeyi öğrendik. Her zaman ve her ortamda doğruyu haykırmayı ve adaletli davranmayı öğrendik.
Bu genel kurulumuzla birlikte beş yıllık büyük bir gurur ve onurla yürüttüğüm başkanlık görevimin sonuna geldim. Ancak MÜSİAD'ın taşımış olduğu mana uğruna yılmadan, yorulmadan, bıkmadan ve usanmadan, kırılmadan ve gücenmeden inşallah Rabbim ömür verdiği sürece bu kutlu çatı altında çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, görevimi gönül rahatlığıyla değerli yol arkadaşım, MÜSİAD'ın dava inancını sonuna kadar taşıyan ve bu anlamda çalışmalara imza atmış, görevler almış değerli Mehmet Sait Kayan Başkanıma devrediyorum. İnanıyorum ki değerli başkanım ve yönetimi yeni dönemde MÜSİAD bayrağını çok daha yükseklere çıkaracak, şehrimizin ve üyelerimizin yararına birçok çalışmalara imza atacaktır. Kıymetli başkanım, her daim, her yerde ve her koşulda yanında ve hizmetinde olacağız.